Görseniz ama var ya bütün şirket böyle mum kesildi karşımda, öyle baktılar. Ondan sonra çıkardılar beni işte.
Oğlum ne diyorsun anlamıyorum ki. Seni dinlediler mi dinlemediler mi?
Bence dinlememişler.
Sus kız sen, çok bilmiş. Allah Allah. Anneciğim diyorum ya, bak Muhsin amca bir koluma girdi, diğer koluma Ayşe girdi, beni kapıya kadar uğurladılar. Muhsin amca bana dedi ki, Erkut'cuğum ben seni bizzat dinleyeceğim dedi.
Ya oraya kadar gitmişken keşke dinleselermiş.
Ya yengecim, orada X X large bir hanımefendi vardı, onun bir sorunu varmış, onunla uğraşıyorlardı. Hepsinin işi başından aşkındı. Ya anlatıyorum kırk saattir, niye dinlemiyorsunuz beni ya?
İyi akşamlar.
Evet, evet, abim gelsin abi.
Hoş geldin baba.
Bari şu çocuğu yatırsaydınız ya, saat kaç oldu?
Ya dizi bitene kadar durmak istedi, kırmayalım dedik.
Hoş geldin abicim.
Hoş geldin oğlum.
Uykun gelmedi mi güzel kızım?
Baba, amcam bugün Almanya şirketine gitti.
Kız niye hemen söyledin? Kör olmayasıca.
Gofreti alsaydı söylemezdim. Almadı söyledim.
Oğlum, seni bana sayıyla mı verdiler lan?
Abicim yemin ederim çok güzel geçti görüşme, vallahi bak.
Oğlum, kızın yuvasını yıkacaksın hıyar.
Allah Allah, niye yıkayayım anne, bir şey söylesene.
Oğlum kapıya kadar uğurlamışlar.
Bunu zaten uğurlaması güzel annem. Vallahi bugün desin ki ben gidiyorum gelmeyeceğim. Yemin ediyorum mahallenin sınırlarına kadar sırtımda taşırım. Sonra da davul zurna çaldırıp arkasından halay çekerim halay.
Ya abim aşk olsun ya, niye öyle bir şey söylüyorsun ki şimdi? Bak Muhsin amca bana ne dedi biliyor musun? Erkut'cuğum dedi, ne kadar güzel düşünmüşsün, aslan oğlum benim dedi. Ben seni bizzat arayacağım dedi.
Lan oğlum o adam seni niye arasın lan, niye arasın?
Anne ya.
Yapma Rıza yapma.
Muhsin amca arıyor.
He, he bak ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Şş, kes. Efendim Muhsin amca. Yarın diyorsun. Önemli bir iş için diyorsun. Tabii tabii gelirsin sen merak etme.
Ya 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 ya.
Oldu, iyi akşamlar.
Ne oldu? Ne oldu? Hayır ne oldu söylesin.
Vallahi yarın önemli bir iş için gelin konuşalım diyor.
Ee, ben size ne dedim? Ne dedim? Adam gördü bendeki cevheri hemen arıyor. Ama eski toprak bunlar. Örf adet biliyorlar. Seni çiğneyip geçmemek için seni aramışlar. Beni aramamışlar yani.
Helal yengem.
Sağ ol yengem.
Oğlum bak başka bir şey olmasın bu işin içinde.
Ya abicim ne iş olacak Allah'ını seversen ya. Ben adımın Erkut olduğu kadar eminim.
Aferin lan.
Ah. Ah ya.
Şişt, git terliklerimi getir.
Artık hizmetçiler getirir terliklerini yakında. <laughs> Zehir gibi oğlunuz var be, zehir.
Ha, fare zehri.
Ay kurban olurum size.
Oğlum hadi gel, çayları koydum.
Tamam anne tamam geldim.
Şş, ne oldu senin bu bedelli işi?
Allah Allah ya. Tamam gideceğim abi gideceğim. Ne oldu sabah sabah rüyanda mı gördün?
Ne bileyim oğlum, milletin kardeşi oğlu gitti geldi çoktan, sen hala tepemizde oturuyorsun.
Abicim yatırdım parayı, tarihini bekliyorum işte dedim ya.
Dedin de inanamıyorum ki oğlum. Nasıl yatırdın? Neyle yatırdın? Gerçekten yatırdın mı?
Allah Allah ya aşk olsun abi ya. Ya dişimden tırnağımdan arttırdım da biriktirdim ben o paraları.
Tırtıkladığın diyelim.
Şşş, tamam Rıza. Biriktirdi çocuk paraları. Ben gözlerimle gördüm. Kavanoz kavanoz bozukluk biriktirdi.
Evet baba, amcam senin bana verdiğin harçlıkları bile benden aldı.
<laughs> Sus kız sen. Bak görüyor musun ya bu yaşta ne şakalar yapıyor velet ya. <laughs> Ya abicim vallahi billahi biriktirdim ya. Gidin bakın şurada ayakkabımın altına bakın. Bu kadar delik var. Yemin ederim. Dört mevsim araba lastikleri gibi her yerde aynı ayakkabıyı giyiyorum anne. Ben de gencim. Neyse biriktirdim işte sonuçta.
Ey, yani yakında kurtuluyorsun senden.
Kurtuluyorsunuz, kurtuluyorsunuz merak etmeyin. Bir hafta on güne çakı gibi askerim.
E hadi inşallah.
Ayşe'yi evlendirdin. Erkut'u askere gönderdin. Biraz gül Rıza'cığım be.
Hadi gel baba.
Bak anne ben bunu aldığımda böyle diye aldıydım. Tövbe estağfurullah.
Bak şimdi.
Çok gül yüzlüdür benim abim. Gülünce güller açar her yerde. Bak hele bak bak.
Ne yapıyorsun lan?
Tamam ya ne kızıyorsun? Al peynir ye. Al al.
Oğlum giydirdin bizi de böyle.
Ya abicim ya bak Özkayalı sülalesinin en mühim toplantısına gireceğiz, iş görüşmesi yapacağız. Aman diyeyim bak ters yapma gözünü seveyim abi.
Benim işim var. Sırf senin hatırın için buradayım. Öyle milletin işine girip de iç güveysi gibi arkamdan laf ettiremem ben.
Abicim bak bunlar tehlikeli sular ha. Aman diyeyim bak burada yüzmeyelim ne olur tamam mı? Kravat yakışmış mı?
Açmış seni Erkut. Çok güzel olmuşsun oğlum.
İnşallah her gün takacağım artık. Hadi gel hadi. Oh, güzel değil mi kravatım?
Oğlum on kere sordun güzel dedik ya lan. Elin ayağın rahat dursun artık ha.
Abi dur abi ya heyecanlıyız.
Hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muhsin amca.
Rahatsız olmayın, oturun, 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 oturun.
Ben bir elini öpeyim ya. Vallahi öpeyim.
<laughs> Otur Erkut, otur. Tamam evladım, tamam geç otur şöyle, otur. Otur. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya çağırmışsın Muhsin amca dün, hemen geldik.
Heh, iyi. Ben de hemen konuya gireyim o zaman.
Buyur o zaman.
Biz geçen gün Ayşe ile konuştuk. Melahat Hanım'ın durumu bana hiç normal gelmedi. Gerçi siz onu bir doktora götürmüşsünüz.
Doğrudur abi.
Benim de bu konuda çok değerli bir doktor arkadaşım var. Beni çok sever, hiç kırmaz. Sizin adınıza konuştum, bir randevu aldım.
Vallahi sen öyle daha iyi olur diyorsan.
Heh. Şimdi nerede onun kart? Şuradaydı galiba. Heh. Evet bu. Burayı arayın. Benim adımı verin. Gerekli ilgiyi gösterirler. Ama uzatmayın, hemen gidin.
Ha, çok teşekkür ederiz Muhsin amca.
Muhsin amca, çok önemli mevzu dediğin bu muydu?
Heh. Sağlıktan önemli bir mevzu mu var hayatta oğlum? Değil mi Rıza?
Haklısın Muhsin amca.
Haklısınız.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?